Efendim var Alo Emir neredesin? Ne oldu? Sahildeyim. E, tamam orada bekle beni geliyorum tamam mı? Bu kız Emir'le buluşacak. Takip edelim. Acıttı mı çok? Yok yok. Kübra bak yeter kadar. Tamam bitti zaten bekle. Sibel nereye? Şey... Şeker bitmiş. Markete kadar gidip alayım. gelecek misin? Evet. sana söz veriyorum. Hem senin için hem kızım için yepyeni bir hayat kuracağım. Ama... ...bir süre kaybolmam lazım. Ama sen de o, o sırada pasaport işlerini halletmiş olursun. Ne oldu? Şimdiden bizden vaz mı geçtin? Sen böylesin çünkü. Senin inadın evet dedirsene kadar. Ne oldu şimdi evet dedim diye bir anda ortadan kaybolmaya mı çalışıyorsun? Kübra pasaportunuz olsaydı o zaman çoktan uçağa binip gitmiştik. Bak evet yurt dışına çıkmam lazım. Ama sen bu pasaportunu çıkarana kadar ben Türkiye'de kalacağım. Yani sadece ortalıkta gözükmemem lazım çok tehlikeli. Bak sen pasaport işlerini hallet. Ben de sana söz veriyorum. Gelip seni alacağım. Hayatın tehlikedeyse şimdi git o zaman. Dert etme bizi biz bir şekilde başımızın çaresine bakarız. Hayatımı kurtarmak için ailemden vazgeçmeyeceğim. Bak dediğim gibi. Ben yokken sen pasaport işlerini hallet. Sonra bir hafta sonra bugün gelip seni alacağım. Ve bir şekilde Elif için Emir'den kağıtları alacağım. Sonra hep birlikte gideceğiz. Tamam mı? Allah kahretsin ya. Ne yaptınız siz birbirinize? Yara böyle bu Sibel. Pansuman yaparsın geçer. ne olacak? Keşke söylemeseydim duyduklarımı. Çok pişmanım Emir. iyice düşman oldunuz birbirinize. Niye böyle yapıyorsun ki? Çok mu aşıksın Kübra'ya? Bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar. Görüyorsun işte, değmez. Sibel, bunun aşkla hiçbir alakası yok, tamam mı? Ben zaten artık bunları konuşmak istemiyorum. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.